Değerli izleyicilerimiz, yanımda kıymetlimiz kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı operatör doktor Aret Kamar hocam var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok şıksın, çok yakışıklısın.
Çok teşekkür ederim. Siz de öyle ışıl ışılsınız maşallah.
Maşallah hocam. Sevgili Aret Kamar hocam, polikistik over nedir? Başlayalım.
Şimdi polikistik over özellikle Akdeniz ülkeleri kuşağındaki kızlarımızın, kadınlarımızın en önemli dertlerinden bir tanesi. E, polikistik over bir aslında vücudun metabolizma hastalığı. Bu gençlerimizde ya da bu kadınlarımızda aslında insülin rezistansı var. Yani vücut insüline karşı direnç gösteriyor. Dolayısıyla bu kızlar doğdukları günden itibaren e, e, ergenlik dönemi ve sonrasında doğurgan dönem ve sonrasında ileri yaşlarda sürekli bu polikistik overin başlarını açtığı dertlerle yaşamak zorunda kalıyorlar. Genç kızlık döneminde düzensiz adetlerle ilk önce başlıyor. Benim kızımın adeti düzene oturmadı. İşte kızım kilo alıyor, yemiyor ama kilo alıyor. İşte tüylenmesi var yanaklarında, göğüslerinde, vücudunda, sırtında.
Bu arada polikistik overin belirtilerini öğrenmiş oluyoruz.
Evet, evet, tüyler çıkıyor. Daha sonra tabii düzensizlik demek aslında yumurtlamanın çok iyi olmaması demek.
Evet.
İleriki dönemlerde yumurtlama bozukluğuna bağlı olarak çocuk sahibi olmayla ilgili sıkıntılar yaşıyorlar. Daha ileriki dönemlerde düzgün adet görmedikleri için meme hastalıkları ve rahim kanseriyle ilgili riskleri onların daha fazla oluyor. Yine insülin rezistansıyla alakalı olarak bunların gebelikte şeker yükselmesi, ileri yaşlarda şeker hastalığı olmaları, yağ metabolizmasına bağlı olarak da kalp hastası, tansiyon hastası olma ihtimalleri daha fazla. Yani polikistik overle biz aslında doğuyoruz ama doğduktan sonra eğer onunla düzgün yaşayamazsak başımıza bir işler geliyor. Onlarla mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla doğduğumuz günden, ki bunun ilk belirtisini ergenlik döneminde görmeye başlıyoruz. E, Buluğ çağı, adolesan dönem, çocuk istedikleri dönem, çocuk istemi bittikten sonra ileriki yaşlardaki dönem olmak üzere her dönemde dikkat ederek, gerekirse adet düzenleyici kullanarak, gerekirse arada bir adetlerinin görmeleri için ilaç hmm. kullanarak onların kendi sağlıklarına dikkat etmeleri gerekiyor.
Peki Aret Kamar hocam, tüylenme tedavisi nasıl yapılıyor?
Tüylenme, vücudun erkek tipi bölgelerinde, işte nereler orası? Bıyık bölgesi, çene bölgesi, bu yan taraflar, göğüs etrafı, göğüs ortası, bel, bacakların üst kısmı, kolların üst kısmı gibi yerlerde tüylerin fazla olması tüylenme olarak adlandırılıyor. Normalde ön kollarda, diz altlarında tüy oluyor. Orası tüylenme olarak kabul edilmiyor. Bunlar da Genelde yapılan yanlışlık epilasyona gitmek. Tüy çıkıyorsa tüyü yok etmek lazım. Ama vücutta bir metabolik problem var, bir hormonal bir problem var. Dolayısıyla bunu durdurmazsanız eğer sürekli tüy yakıp durursunuz ama tüylerin yenileri çıkar. Dolayısıyla aslında hormonal olarak ilaç kullanarak tüylerin çıkışını ilk önce durdurmak lazım ki tüy tedavisi yapıldığında aslında tüylerin çoğu ilaçlarla dökülüyor. Daha sonra kalan kısmına eğer gerekiyorsa epilasyon yapmak lazım.
Peki sevgili hocam, çocuğu olmayan grupta hangi tedavi şekilleri var?
Şimdi dedik ya, aslında polikistik overlerin en önemli bulgularından bir tanesi düzensiz adet görmek. Çünkü bunların aslında yumurtalığında bol bol yumurta var ama yumurtalık bize düzgün yumurta vermiyor. Dolayısıyla yumurtlama bozukluğuna bağlı olarak da ileriki yaşlarda çocuk sahibi olmayla ilgili sıkıntılar yaşıyorlar.
Hmm.
Adet düzensizlikleri yaşıyorlar. İşte kanama geç geliyor, kanama geliyor kesilmiyor, fazla fazla kanamalar geliyor, düzensizlikler oluyor. Dolayısıyla bizim yumurtalığın çalışmasını düzene koymamız gerekiyor. Bunu yapmak için ilk önce elimizde basit haplar var. Haplar veriyoruz. O haplarla yumurtalığın çalışmasını düzenleyebiliyoruz. İkincisi, bu kızların bir kısmı kilolu.
Hmm.
Bunlara biz kilo verdirirsek yumurtlama bozukluğu olanların hemen hemen yarısı düzene giriyor. Yani bizim aslında tedavi olarak verdiğimiz şeyler hep bu ay için geçerlidir. Sadece bunlarda kilo verirlerse eğer kalıcı düzelmeler olabilir. Dolayısıyla temelde birinci adımımız kilo vermeleri oluyor. İnsülin hassaslaştırıcı dediğimiz ilaçlar var piyasada.
Evet.
Onları veriyoruz. Onlar iştah kesiyorlar. Birazcık daha adeti düzenli yapıyorlar ve kadın kilo verdikçe de daha düzenli adet görür hale geliyor. Eğer haplarla biz bu yumurtlamanın önüne geçemezsek o zaman iğne tedavileri var. İğnelerle yumurtaları büyütüyoruz. O da olmazsa o zaman tüp bebek yapıyoruz.
Hocam ilk defa bir şey duydum burada. Hiperstimülasyon sendromu. Nedir hiperstimülasyon sendromu?
Şimdi hiperstimülasyon sendromu bizim istediğimizden fazla yumurtanın çıkması durumu. Normalde biz kadınlarda doğal tedavi yaparken tüp bebek harici tedavilerde bir yumurta, iki yumurta, üç yumurta çıkartıyoruz ki hamile kalmaya çalıştıklarında dört yüzler, beş yüzler, daha fazla bebekler olmasın.
Dolayısıyla hiperstimülasyon demek biz ilacı verdik ama yumurtalık bize aşırı cevap verdi, bir sürü yumurta verdi demek. Bu normal tedavi yapıyorsak eğer, ilişkiye gireceklerse böyle bir durum oluştuğunda olayı tüp bebeğe dönüştürüyoruz. Çünkü ilişkiye sokarsak bir sürü yumurtayla bir sürü sperm buluşabilir ve çoğul gebelikler olabilir. Ama tüp yumurtayı toplayıp spermle birleştirip bebeği önce yapıp sonra bebeği istediğimiz kadar yerleştirdiğimiz için aslında fazla yumurta olması bizim birazcık da hoşumuza gidiyor.
Hmm.
Ama çok fazla olursa kadın rahatsız oluyor. Polikistik overlerde bazen bir denemede doksan yüz yumurta topladığımız oluyor.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyoruz? Ondan sonra kadını dinlendiriyoruz. <laughs> Çünkü kadın hakikaten ağrıları oluyor. Bazen karnının içerisine sıvı birikiyor. O yumurtalıklardan sıvı salgılanıyor. Kadın birazcık böyle eğilip kalkmasında sıkıntı oluyor. Nefes alamıyorum diyor, idrarımı yapamıyorum diyor. O karnın içerisine biriken sıvıyı bir şekilde boşaltıyoruz ve kadını bir şekilde rahatlatmaya çalışıyoruz. Kadın bu halde,
O, top, o, o yumurtalar kalitesi bozuk yumurtalar mı?
hayır, çok güzel çıkıyorlar.
Öyle bir düşünce var.
Öyle var. E, çünkü neden? Aslında bu hiperstimülasyondan korkuluyor.
Evet.
Korkulduğu için şimdi ilacı veriyorlar. İlacı verdikleri zaman bakıyorlar ki bir sürü yumurta büyüyor. Tamam yeter bu kadar diyorlar. Topluyorlar. Topladıkları zaman erken topladıkları için yumurtalar kötü çıkıyor sanki gibi oluyor.
Hmm.
Ama vaktini beklerseniz de toplarsanız polikistik overlerin yumurtası kötü olur diye bir şey kesinlikle yok. Her zaman çokluk bir avantajdır.
Yine demek ki emin ellerde olmak lazım. Polikistik overde cerrahi tedavi var mı?
İlk zamanlarda polikistik over <clears throat> ilk daha böyle tanımlandığı zaman, şimdi dedik ya polikistik overlerin yumurtalığında aslında bir sürü yumurta var ama yumurtalık bize düzgün yumurta vermiyor. O zaman düşünmüşler, demişler ki biz bu yumurtalığın bir kısmını alırsak eğer bu yumurtalık normal bir yumurtalık haline gelebilir. O zaman ameliyatlar yapılmış. Yumurtalığın içinden bir parça yumurtalık alınmış. Daha ileriki dönemlerde de laparoskopi dediğimiz işlemle yumurtalığın bir kısmı yakılmış, dağılanmış. Bunlar zamanında moda olan tedavilerdi ama sonra görüldü ki yumurtalıkta böyle şeyler yaptığınız zaman bazen o kadar ciddi yapışıklıklar oluyor ki biz bunları gördük. Bunlar sonra kadının tüpleri yapıştığı için çocuk sahibi olmasını engelliyor.
Tabii, engelliyor.
Dolayısıyla şu anda e, polikistik over tedavisi ilaçlarla yapılıyor. Kesinlikle cerrahi yok.
Aret Kamar Hocam, ileri yaşlardaki politik, polikistik overli kadınlarda hangi hastalıklar daha fazla görülür?
Tansiyon dedik, Lipid metabolizma hastalıkları, hani yağlarım yükseliyor filan gibi şeyler. Bunlara bağlı olarak kalp hastalıkları, enfarktüs, şeker hastalığı, bunlar da çok sık oluyor ve düzensizlikten kaynaklanan bir şekilde. Şimdi rahim dokusu her ay düzenli adet gören kadın, yani kırklı yaşlarda, ellili yaşlarda, altmışlı yaşlarda polikistik overlerin bir kısmı mesela rahim kanserine yakalanır, meme kanserine yakalanır.
İleri yaşlarda demek ne demek? Peki bir kadın bunu kendinde anlar mı?
Kontrol olması lazım. Kontrol olması lazım. Bir kere kadının, bir kere kadının düzensiz adet görmemesi lazım.
Ne olduğunda kontrole gitmesi lazım? Ha.
Eğer bir kadının adeti gecikiyorsa, aman bu normaldir, işte bu dönemlerde böyle olur filan dememesi lazım.
Bizde de kadınlar genellikle böyle düşünüyorlar.
Çünkü ne oluyor? Rahim normalde kadın düzgün adet görürken her ay içinde biriken endometrium dediğimiz dokuyu atıyor.
Evet.
Atmazsa ne oluyor? Bu sefer hiperplaziler oluyor. Yani o doku orada kala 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 onda kanserojen değişimler oluyor. O zaman biz ne yapıyoruz? Kadının diyelim ki yumurtalığı düzgün çalışmıyor ve düzgün adet görmüyor. O zaman ay o içeride biriken dokuyu attırıyoruz. O zaman kanser olmuyor kadınlar. Dolayısıyla bu tür kanserler, meme de öyle bugün, takibe muhtaç. Eğer düzgün takip olunursa her şey çok erken yakalanıyor ve çözümü var.
Peki bir de şöyle bir şey var. Yani bununla yaşamayı <coughs> öğrenmek. Ne demektir o?
Kes, kesinlikle.
Polikistik over hastasının da.
Şimdi polikistik overden kurtulamıyoruz. Polikistik overle doğuyoruz. Polikistik overle yaşlanıyoruz. Dolayısıyla bu bir metabolik hastalık dedik. Polikistik overden kurtulamadığımıza göre demek ki genç kızlık döneminde ne dedik? Ya tüylenme oluyor ya düzensizlik oluyor.
Hmm.
Düzensizlik oluyorsa düzensizlik için ilaç, tüylenme varsa tüylenme tedavisi yapılıyor. Çocuk sahibi olma istedikleri döneme geldiklerinde çocuk sahibi olsun diye tedavi oluyorlar ki bir kısmı dedim kilo verdiği zaman düzenli adet görüyor ve kendi kendine de gebe kalabilir. Yani her polikistik overli evde hamile kalamaz diye bir şey yok.
Peki doğurganlık bunu biraz tolere ediyor mu bu hastalığı? Polikistik overi. Yani kadının doğurmuş olması <coughs> tolere eder mi?
E tabii şimdi tabii şimdi mesela erkeğin spermi normalse, kadının tüpleri açıksa, kadın bazen düzgün yumurta atıyor da mesela bazen hani böyle olanlar var. Şimdi tamamen düzensiz olmayanlar var. Bazıları mesela bu ay düzgün geliyor, gelecek ay biraz aksıyor, öteki ay biraz erken geliyor. Yani bunlar ne demek? Arada bir yumurtluyor. Arada bir yumurtladığı zaman erkeğin spermi normalse bunların bir kısmı evde de gebe kalabiliyorlar. Doğurganlıkla ilgili kısım bittiğinde çocuklarını yaptı kadıncağız. Mesela biz bunlarda spiral önermiyoruz. Neden? Hmm. Çünkü spiral de arada bir düzensizlik yapar. Polikistik overle zaten rahmi sabıkalı bir şey çıkabilir. Dolayısıyla spiral E, ufak tefek adet düzensizlikleri yaptığında ya bu spiraldendir herhalde dersin geçersin, bazı şeyleri maskeleyebilir. O zaman biz bunlara doğum kontrol hapı veriyoruz. Doğum kontrol hapı hem rahmin kalınlaşmasını önlüyor hem düzgün adet gördürüyor. Ne zamana kadar? Adetten kesildiği döneme kadar. Böylece kadın kendini korumuş oluyor.
Peki polikistik overli hasta yaşam boyu nelere dikkat etmeli?
Kilosuna mutlaka dikkat etmeli.
Her işin başı kilo.
Evet, kilosuna dikkat ettiği zaman vücutta birçok şey olmuyor. Yağlar düzgün oluyor, tansiyon düzgün oluyor, her şey daha iyi oluyor. Mutlaka spor yapmalı. Hmm. Çünkü bunlar hani su içsem yarıyor tarzında olan hastalar çok kolay, çok kolay kilo alıyorlar.
O bir yalan.
E, mutlaka az yemek lazım, spor yapmak lazım. Mutlaka rahimlerini, mutlaka memelerini düzgün kontrol ettirmeleri lazım.
Kontrol.
Eğer diyabetikse ya da tansiyon hastasıysa bunun için mutlaka tedavi görmeleri lazım.
Hemen bir son bir soru. İki yıllık evliyim, yirmi dokuz yaşındayım. Yumurtalıklarımın az çalıştığını ve kalitesiz olduğunu söylüyorlar. <coughs> Ne yapmalıyım?
Şimdi bu iki şey de olabilir. Yumurta azsa yumurtalık düzgün çalışmayabilir. Yumurta çoksa, yani polikistik overli ise düzgün çalışmayabilir. İlk önce bu hanımın neden düzensiz adet gördüğünü bulmak lazım. Düzensizlik sebebini bulduktan sonra da yumurta varsa, hani adet görüyorsa kadın, öyle ya da böyle, ya çok ya az çocuk sahibi olurlar.
Peki, teşekkür ediyoruz. Kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı operatör doktor Aret Kamar hocama alkışlarla teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.